Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Oyuncu Ufuk Bayraktar'dan maalesef kötü haber geldi. Kendini Ramiz dayımı sandı diye de yorumlar yapıldı ekranlarda. Ezel dizisinde Ramiz dayının gençliğini canlandırarak tanınan oyuncu Ufuk Bayraktar İstanbul Beyoğlu'nda bir restorantı bastı ve haraç istediği iddiasıyla gözaltına alındı. Restoran sahibinden haftalık para talep ettiği öne sürüldü. Ufuk Bayraktar'ın gözaltına alınmasına neden olan görüntüleri 43 yaşındaki ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar iddiaya göre ilk olarak geçtiğimiz hafta yanında 5 kişiyle birlikte bir restorantı bastı. Restoran sahibine buraya çökecekler, biz seni koruyacağız, haftalık 25 bin lira vereceksin dediği öne sürüldü. Bayraktar'ın geçen hafta talep ettiği 25 bin lirayı alamadı. Dün öğle saatlerinde yeniden aynı restoranta giderek bu kez miktarı düşürdüğü ve 10 bin lira istediği iddia edildi. Durumun polise bildirilmesi üzerine ekipler harekete geçti ve Ufuk Bayraktar'ı gözaltına aldı. Ünlü oyuncu Ufuk Bayraktar'ın haraç istediği iddiasıyla gözaltına alınmasına sebep olan görüntülere gözaltına alınan ünlü oyuncu ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Bayraktar'ın emniyetteki işlemleri sürüyor. Ufuk Bayraktar 2007 yılında karıştığı bir olay nedeniyle 6 ay hapiste kalmıştı. Oyuncu kariyerinde birçok yapımda yer almasına rağmen en çok Ezel dizisinde Tuncel Kurtiz'in hayat verdiği Ramiz Dayı karakterinin gençliğini oynamasıyla tanınmıştı. Ve bizler de kanalımız olarak yorumsuz diyoruz ve bütün yorumu size bırakıyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.